Merhaba teknoloji kaşifleri. Sizi yepyeni bir maceraya hazırlayacak bu anlatıma hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü? Cebinize sığacak bir süper bilgisayar olabilir mi? Bir düşünün bakalım, o kocaman kasalar, monitörler hepsi avucunuzun içine sığabilir mi ya? Kulağa bilim kurgu filmi gibi geliyor, değil mi? Ama size bir sır vereyim, teknoloji dünyasında imkansız diye bir şey yok. Ve işte karşınızda Micro:bit. Evet, yanlış duymadınız. Şu gördüğünüz küçücük kredi kartı kadar bir şey aslında tam donanımlı programlanabilir bir bilgisayar. İnanılmaz değil mi? Ve bu harika aleti kim yapmış biliyor musunuz? Ünlü BBC. Hem de tam sizin gibi meraklı, yaratıcı, bir şeyler icat etmeyi seven çocuklar için özel olarak tasarlamışlar. Yani bu sizin aletiniz, sizin oyun alanınız. Peki, bu minicik kahramanın ne gibi süper güçleri var acaba? Onu bu kadar özel yapan ne? Hadi, şimdi Microbit'i şöyle bir yakından inceleyelim de bütün sırlarını ortaya dökelim. Bakın, işte bu da Microbit'in önü ve arkası. Bu resim bizim keşif haritamız olacak. Üzerindeki o minik parçalar, düğmeler, ışıklar var ya, hepsinin acayip önemli görevleri var. Hazırsanız ilk süper gücünü keşfetmeye başlayalım. İlk durağımız Microbit'in tam da yüzü, onun o ışıl ışıl ekranı. Burası tam 25 tane minicik LED ışıktan oluşuyor ve sizin bütün icatlarınızın canlanacağı yer tam da burası olacak. Düşünsenize, bu ışıklarla adınızı kayan bir yazıyla yazdırabilirsiniz ya da gülen bir surat çizebilirsiniz. Hatta ve hatta kendi küçük animasyonlarınızı, oyunlarınızı bile yapabilirsiniz. Tek sınır sizin hayal gücünüz.
Peki bu minik bilgisayara komutları nasıl vereceğiz? İşte burada devreye A ve B düğmeleri giriyor. Sizin projelerinizin başlat ve kontrol et düğmeleri bunlar.
Mesela A düğmesine basınca bir şey olsun, B'ye basınca başka bir şey. Ya da belki ikisini aynı anda basınca gizli bir özellik ortaya çıksın, ne dersiniz? Yaptığınız oyunları, programları işte bu basit ama çok güçlü düğmelerle yöneteceksiniz. Ve şimdi geldik en havalı kısma. Microbit'in gizli güçlerine, yani sensörlerine. Bu sensörler sayesinde Microbit etrafında neler olup bittiğini hissedebiliyor, anlayabiliyor. Tıpkı bizim gibi.
Şu tabloya bir bakın, ne kadar da harika özellikleri var. Mesela ivme ölçer sayesinde onu salladığınızı, eğdiğinizi anlıyor, pusulası var, yönünü bulabiliyor. Hatta odanın ne kadar sıcak olduğunu veya ne kadar ışık olduğunu bile ölçebiliyor. Yani Microbit etrafını sürekli dinleyen süper bir dedektif gibi bir şey.
Peki tamam, bu kadar harika özellik var da biz onlara ne yapacaklarını nasıl söyleyeceğiz? İşte tam bu noktada sihirli komutlar, yani kodlama devreye giriyor. Kodlama dediğimiz şey en basit haliyle Microbit'e onun anladığı dilden şunu yap demektir. Yani bir arkadaşınıza bir şey tarif eder gibi ama bu sefer bunu bilgisayarla konuşarak yapıyoruz.
Ama durun, kodlama kelimesi sakın gözünüzü korkutmasın. Bakın şu ekrandaki renkli bloklara. Gördünüz mü? Microbit'i kodlamak tıpkı bu yapboz parçalarını birleştirmek kadar kolay ve acayip eğlenceli.
MakeCode dediğimiz bu yerde komutları yazmanıza falan gerek yok. Sadece istediğiniz bloğu sürükleyip diğerine takıyorsunuz, o kadar. Kendi programınızı yapmak işte bu kadar basit. Gerçekten. Tamamdır, süper güçleri öğrendik, sihirli komutları da çözdük. Peki biz bütün bunlarla neler yapabiliriz? Cevabı çok basit. Hayal gücünüz ne kadar genişse o kadar çok şey yapabilirsiniz. Sınır yok. Mesela Microbit'i şöyle bir salladığınızda size rastgele bir sayı gösteren dijital bir zar yapmaya ne dersiniz? Bence harika olur. Ya da o hareket sensörünü kullanıp onu bir adım sayara çevirebilirsiniz. Gün içinde kaç adım attığınızı size söyler. Ne kadar havalı.
Hani o gizli sensörlerden bahsetmiştik ya, işte sıcaklık sensörüyle odanızın kaç derece olduğunu gösteren akıllı bir termometre bile yapabilirsiniz.
Ve tabii ki bunlar sadece birkaç örnek. Kendi karakterlerinizi yaratıp o minicik ekranda animasyonlar yapabilir, arkadaşlarınızla oynamak için kendi oyunlarınızı tasarlayabilirsiniz.
İşte böyle. Artık Microbit'in bütün sırlarını biliyorsunuz. Onu nasıl yöneteceğinizi, ona nasıl komutlar vereceğinizi öğrendiniz. Macera şimdi asıl başlıyor ve direksiyonda siz varsınız.
Sizden önce bu maceraya atılan başka çocuklar Microbit için ne demişler biliyor musunuz? Eğlenceli, akıllı, çok heyecan verici, harika demişler. Eminim siz de çok yakında onlarla aynı fikirde olacaksınız.
Şunu unutmayın, Microbit sadece bir oyuncak değil. O, sizin aklınızdaki fikirleri gerçeğe dönüştürmenizi sağlayacak, karşınıza çıkan problemlere çözümler bulmanızda yardım edecek ve kendi teknolojinizi yaratmanızı sağlayacak çok ama çok güçlü bir araç.
Evet, şimdi top sizde. Derste bu minik devle tanıştığınızda aklınızdaki o müthiş fikirle yapacağınız ilk proje ne olacak acaba? Şimdiden düşünmeye başlayın çünkü çok yakında hepsi gerçek olacak.